Fenomen olduğu söylenen kişilerin insanları doğaüstü yaratıklar haline dönüştürme vaat ettikleri janjanlı, eğlenceli, zaman zaman küfürlü ama eğitimle hiçbir alakası olmayan sanal spor videolarını seyrederek zeka geriliği yaşamak yerine nitelikli, düzenli ve sabırlı çalışmanın önemini fark eden herkese merhaba. Evde barfiks çeken birkaç abonem ortam sebebiyle alçaktaki demirin ayaklarını ve dizlerini garip pozisyonlara sokmaya zorladığını, bu yüzden verimsiz çalıştıklarını beyan etti. Açıkçası bu problem YouTube'a video atan kişilerin çoğunda mevcut. İster ev içinde dar alanda, ister yüksek bir binanın tepesinde olsun, genellikle insanlar bu sorunu yaşıyor ve çoğu bundan habersiz. Bunun üzerine geçmiş yıllarda çeşitli videolarımda işlediğim bazı konuları birleştirerek derledim ve eklemeler yapıp soruna yönelik orijinal bir eğitim videosu hazırladım. Size birinci tavsiyem dizleri ve ayakları birleştirip karna çekerek sabitlemektir. Bu pozisyonda barfiks çekmek temel pozisyondan daha kolaydır. Barfiks çekmeye yeni başlayanlar ve nizami tekrarlar yapmakta zorlananlar bu pozisyondan mutlaka faydalanmalıdır. Dizleri karın bölgesinden uzaklaştırdıkça hareket zorlaşacaktır. Bunun sebebi bele daha fazla yük binmesidir. Şunu üstüne basarak belirtmek istiyorum. Vücudunuzu ne kadar çok sabit tutar ve salınımı azaltırsanız barfiks çekmekten de o kadar çok verim alırsınız. İkinci tavsiyem alt vücudu düz ve sabit tutarken üst vücudu mümkün olduğunca geriye yaslayarak barfiks çekmektir. Bu pozisyon sırtınızın ve özellikle skapular kasların daha yoğun çalışmasını sağlar. Yani sadece alçakta barfiks çekerken değil, ayaklarınızın yere değmediği yükseklikte de bu pozisyonu kullanarak barfiks çalışın. Üçüncü tavsiyem üst vücudu sabit tutarken dizleri kırmadan ayakları bir miktar yukarı ve ileri uzatarak barfiks çekmektir. Bu pozisyon ayakların tam aşağıda olduğu temel barfiks pozisyondan daha zordur. Denge noktası değiştiği için bele daha fazla yük biner. Bu pozisyonda barfiks çekmek yaklaşık iki dört kilo ek ağırlık kullanmaya eşdeğerdir. L-sit yani üst vücut ile alt vücudun doksan derece açı yaptığı pozisyon daha da zor olup on on beş kilo kadar ek ağırlıkla nizami barfiks çekmeye denktir. Dediğime dikkat edin. Üstünüze yirmi veya yüz kilo ağırlık takıp nizami barfiks çekemeden etrafa hava atmaya kalkmaktan bahsetmiyorum. Düzgün ve kendinize dürüst barfiks çekmeyi kastediyorum. L-sit pozisyonunun hakkını veremeden üstünüze yüksek ağırlıklar yüklemeye kalkmak sadece kendinizi kandırmak olacaktır.
Kuvvet gelişim sürecinizde vakti de gelince tuck pozisyonlarıyla barfiks çekmek sizi daha ileri seviyelere taşıyacaktır. Tuck pozisyonu kafa dahil üst vücudun tamamen geriye yatırılarak kafa ile belin yere ve demire paralel konumlandırılmasıdır. Basit varyasyonda dizler kırık, gelişmiş olanda ise vücut L-sit pozisyonu ile aynı olur. Elbette gösterdiklerim kaslarınızı bodyci tarzı balon gibi şişirip patlatmayacak. Lakin bu şekilde çalışmak size sikletinizde, yani kendi vücut ağırlığınız mukabilinde kuvvetinize kuvvet katacaktır. Bugün olduğu gibi gelecekte de uygulamalı bir husus olan sporu sallamalı hayat hikayeleri, politik yorumlar ve soğuk esprilerle sulandırmak yerine göstererek ve açıklayarak öğreten ve eğiten yeni videolarda görüşmek üzere inşallah. Hoşça kalın.